Merhaba arkadaşlar, ben Mete Olkuna. Bugün iki bin yedi yüz seksen dokuz coin deposit attık Aga Bey'imle. All in Challenge yapacağız. Aga Bey'im artı yönetim ekibimiz, yani moderatörlerimiz artı Ercan abi.
iki bin yedi yüz seksen dokuz coin ne kadar ediyor?
Abi bin üç yüz dolar, hmm, üç yüz elli dolar.
Hadi bin üç yüz doları on bin dolar yaptık mı peki?
Hatta bin üç yüz kırk. üç yüz kırk dolar deposit attık. All in Challenge yapacağız. İlk all in'imiz gelip otuz k öderse All in Challenge yapmayacağız. <laughs> Normal bir video çekeceğiz.
on bin yaptık mı? Sen bana onu söyle.
on bin coin.
Ben dolar istiyorum, <laughs> coin değil.
yirmi bin coin yani. on katı neden olmasın?
Evet.
Nasıl yapacağız abla onu be?
iki bin yedi yüzlük atacağımız için yapabiliriz. Şunu A K Risker Baller yüzde on beş artır. Lokal ile on beş.
Fresh.
Burada koyacak bir şey. Onda bir loot. Jackpot Farm'ın max'ı kaçtı? on dört bin dolar.
Tamam, Jackpot falan da olur.
Gloves. Overpowered koyalım. Var.
Bu, bu section'daki hepsi güzel zaten. Stiletto.
Stiletto. Var mı buradan bir şey? Spinny.
Penny'den iki tane falan koyuyor.
Bir tane spinny koydum. Kaç kaldı? dört yüz altmış falan.
Sen de Glow Gang yok mu?
dört yüz elli kaldı.
Ya şu Gold Brick'ten hiç çekemedik daha ya.
Holo printer koyup The King'i
Çok pink bir açılım mı yapıyorsun peki?
The King'i kaldırmadım abi. King bir kasa açılımı olacak.
Ha. <laughs> Hadi bakalım.
Abi iki v iki Great Battle diyoruz. iki v iki on sekiz kasa. iki bin yedi yüz elli altı coin'lik battle'ımız. All in Challenge'ımızın ilk battle'ı.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Güzel.
McLovin karşıda.
Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Yine McLovin versus bizim fotoğraf gelir.
McLovin karşı. Abi King bir açılım oldu gibi.
Başlangıç güzel.
Okey, okey, okey.
yüz yirmi üç coin öndeler. Bir hiç şey bu battle için. Bakalım. Bilgisayar. Bu değil. Güzel.
Olur.
Güzel.
En kötü beş yüz. Açtı bunun.
Gangnelimizi çektik o zaman.
Max on sekiz K. En kötü beş yüz.
Tamam, beş geldi.
Öndeyiz. Güzel.
Öndeyiz. dört yüz coin. Olur.
Güzel.
iki yüz coin daha.
Yenir.
Jackpot Farm özel olarak koyduk.
Aa, hani bir bol yumurtalı be.
Gloves please.
Yumurta.
Hay anasını satayım ya.
Tüh.
Karşı taraf çekti. Bunda abi
Hayat bitti.
Ne şey?
üç yüz coin de çekebiliyor. bir buçuk K da çekebiliyor. dört yüz çek.
Okey, okey.
Overpowered. Olmadı.
Şu an Aa,
Şu an aynı gibiyiz. Dur. Coin ben dur derim. <laughs> Hadi Vice otuz K çektik zamanında. Şimdi çekemedik. Breakout.
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
İh.
bin coin gerideyiz.
Ya da dört yüz otuz dört bin. <laughs> bin yüz coin. Stiletto olmadı. Yine iki tane özel olarak koyduk. Haydi. İlki zaten biliyorduk.
Bir tane ver.
İkincisini
Bir tane ver.
eh, Gold Bricks. Hayatımızda çekemedik yumurta.
Ya chicken.
Hadi Holo Printer ya. Lütfen. Lütfen. Kaybettik.
Chicken yine yaptı yapacağını. Zaten ödemeye baksana.
Ödeme de yapmadı. Arkadaşlar çıkında kodumuz Olkuna. Olkuna kodunu linkimizden kullanabilirsiniz veya da kullanmayı unuttuysanız account kısmından settings'ten referral kısmına buraya Olkuna yazabilirsiniz. Her hafta yirmi bin coin'lik Wager Race'leri oluyor. Artı olarak Olkuna Rewards'da bizim de beş bin coin'lik race'imiz var. Başaramadık.
Neyi başaramadım?
<laughs> Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.
Elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim.